İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştirakı İspark'a ait zemin altı otoparka aracını park edenler başlarına gelecekten haber, habersiz evlerine ya da iş yerlerine gitti. Saatler sonra gelen telefonla sarsılan araç sahipleri hemen otoparka koştu. Park halindeki araçlarının camları kırıktı. Güvenlik kamera görüntülerini izlemek istediler. Çünkü araçlarına kimin zarar verdiğini öğrenmek istiyorlardı. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin otoparkında güvenlik kamerası yoktu.
Etrafa baktığımızda bir mekan takımı insanların yuvalandığı, bir takım uyuşturucular içildiği, içkiler içildiği, boş bira kutularının olduğunu gördük. Güvenlik var mı? Yok. Kamera var mı? Yok. Buranın sahibi var mı? Yok.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait kapalı otoparktaki çok sayıda araca zarar verildi. Otoparkta güvenlik kamerası olmaması araç sahiplerini isyan ettirdi.
Bizim burada güvenliğimiz yok. Kameralar yok. İçeride güvenlik denen adamlar sürekli değişiyor. Burada çalışan İspark personelleri.
Skandalın adresi Bayrampaşa. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştirakı İspark'a ait Öztekin Zeminaltı Otopark'ın araçlarını park edenler gece yarısı gelen telefonla şoke oldu.
Akşam evdeydim. Telefonum çaldı. Bilinmeyen bir numaradan arandığımda e, İspark gişe memuru aracınızın başına gelin, camı kırılmış dedi. Geldiğimde bu manzarayla karşılaştım.
Yaklaşık yirmi araca taşlarla zarar verildi. Bazı araçların ön camları, bazılarının ise aynaları kırıldı. Otoparkta ve çevresinde güvenlik kamerası olmadığı için de saldırganların kimliği tespit edilemedi.
Yerde kocaman bir kaya, aracın üzerinde taşlar, camları kırık vaziyette gördüm. Camları kırılmış, aynaları sökülmüş, araçlara hasar verilmiş.
Polisi arayıp şikayetçi olan araç sahipleri İ B B yetkililerine de ulaşmaya çalıştı ama kimse oralı olmadı.
Emniyeti aradık, belediyenin çağrı merkezini aradık, insanları çağırdık. Dedik ki biz mağduruz, gelin durumumuzu görün, derdimize çare bulun, gelen olmadı.
Üstelik bu yaşadıkları ilk de değildi. İ B B yetkililerine defalarca başvuruda bulunulmasına rağmen sorun yine giderilmedi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne üç sefer müracaat ettim. üç seferinde de bana kopyala yapıştır cevap verdiler.
Zararlarının karşılanmasını isteyen araç sahipleri saatlerce kendilerine bir muhatap bulamadı.
İspark'tan, Büyükşehir Belediyesi'nden bir yetkilinin, müşavirin, eksperin gelmesini, durumu görmesini, araçları yerinden kaldırmamızı ve eve istirahate çekilmeyi bekliyoruz hala. Yaklaşık üç dört saattir buradayız.
Herkesten şunu istiyorum. Buraya bir tane yetkili gelsin. Desin ki kardeşler siz arabalarınızı buraya bırakıyorsunuz. Bizim kabahat, sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız var. Bunların sorunu giderecek.
Polis araçlara zarar verenleri yakalamak için çalışma başlattı ama tek bir kamera kaydı bile olmadığı için işleri zor.
Efendim.